Arkadaşlar ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft hayatta kalma serisine başlayacağız. Hemen dünyayı oluşturalım arkadaşlar. Bu arada Türkçe yamayı indirdim yani, onu da söyleyeyim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle her şey Türkçe arkadaşlar, yani onu da söyleyeyim. Şöyle odun keselim şöyle gördüğünüz gibi. Meşe odunu. Evi topraktan yaparım belki, belli olmaz. Şöyle hemen alalım şunları. Hemen şuraya gidelim. Şunları alalım. Niye olmuyor bu? Hemen şunu şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Bir dahakine arkadaşlar şu tıklama göstermeyi kapatacağım. Gerçekten kendim rahatsız olmaya başladım. Onun için de kusura bakmayın. Bazı böyle lazım olan videolarda yaparım. Şu anda ben de görüyorum yani o tıklama efektini. Da söyleyeyim. Ve on tane odunumuz oldu arkadaşlar. Şu yürüme ile ilgili bir şey mi var acaba? Şimdi bir dakika. Var mı ki? Ben göremedim ama şunu kapat. Şöyle. Daha doğrusu birazcık kız. Kapat ne alaka? Hemen arkadaşlar şuradan crafting yapacağım. Şöyle şuradan bir tane crafting table. Lazım olursa arkadaşlar bir dahaki bölüme belki neydi onun adı? Hatta yapacağım ya. Şey moduyla geleceğim. Bir de belki bir texture pack'le gelebilirim arkadaşlar. Adını unuttum arkadaşlar onun. Hani Tree Cooper. Hatırladım. Tree Cooper moduyla geleceğim arkadaşlar. Şöyle kazalım şunları arkadaşlar. Yukarıda kopturuyorlar yani. Beyler yukarıda parti var. Şöyle alalım. Bu arada arkadaşlar hiç abone gelmiyor kanalımıza, bunu fark ettim. Yani gerçekten izlenmeler de çok çok az. Yani gerçekten YouTube'da da kendim yani geliştirmeye herkesten çok çalışıyor, çalışıyorum yani. Ama yani ben bir şey göremedim şu anda. Allah'ın izniyle gelişeceğiz. Şimdi küçük bir ev yapmak için yeterli şey oldu mu ki? Bu kadar yeter arkadaşlar.
Aşağıya yer kazacağım. İnek sen bir sus. Aşağıya yer kazalım arkadaşlar hemen taş almak için. Evi belki buraya da yapabiliriz. Ben yeraltı evlerini çok yapıyorum arkadaşlar. Bunu da bazı videolarda fark etmiş olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir süredir bilgisayar videoları gelmiyor. Bilgisayar yine G G benim. Onu da bugün düzelteceğiz. Hemen şöyle alalım şunlardan. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Gideceğim, kürek yapacağım. Yani kürek sonra al şunu. Gerçekten çok güzel arkadaşlar bence Türkçe sürümü. İnternetten bulabilirsiniz Minecraft Pocket Edition. Şey sürümü Türkçe diye arkadaşlar. Bilmem ne artık hangi sürüm istiyorsanız. Direkt çıkıyor zaten. Şöyle yapalım hemen. Topraktan yapacağım eve. kırk beş tane toprağımız falan oldu. Şöyle alalım arkadaşlar. Burası neresi? Su. Evet, burası su. Yani suyu ilk defa görmüş gibi hareketler yapıyor. Bu arada arkadaşlar Modlu Survival neden kesildi? Ya zaten videoyu izleyenler biliyordur. Onu da söyleyeyim. Öldük. Seri ölüm. Yani bayağı bir böyle seri öldük. Arka arkaya. Bilav hayatımızı kararttı. Neyse arkadaşlar. Evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar yapalım. Hem böyle birazcık kenarlardan da yardım alalım.
Evet arkadaşlar, videomuzda altı dakika olmuş. Ona bakıverdim. Kapısı şöyle arkadaşlar. Şuraya olsun. Bir dahaki bölüme Tree Copper'la geleceğim arkadaşlar. Yani belli olmaz bana. Hani bok da çıkabilir, anlatabiliyor muyum? Şimdi şöyle al. Bunları koyalım şöyle. Şöyle. Yukarıda parti var yalnız. Neyse koyalım şunları şöyle. İlk evimiz güzel oluyor arkadaşlar. Modlu olsa gerçekten yine tahtadan güzel bir ev yapacaktım. Bu aralar çok garip olaylar oluyordu Minecraft'ta arkadaşlar. Sizde de oluyor mu ki vallahi bilmiyorum. Arkadaşımla beraber oynuyoruz. Oyun kendi kendine şey oluyor. Daha doğrusu arkadaşımla kendi kendine böyle can gitmeler falan filan. Çok garip şeyler, olaylar. Evet beyler. Uçan ağaç keşfettik Minecraft'ta. Yine bir ilk. Tabi bizden. Normaldir. Neyse şöyle çıkalım arkadaşlar. İnek möyleme. Möyleme, möylerim sana. Evimiz güzel oluyor. Şu anda Minecraft Pocket Edition'da Tarzan gibi iş yapıyoruz. Neyse. Akşam da oluyor arkadaşlar. Evet, düştük de. Çantamızda değil mi? Şimdi arkadaşlar kapı yapalım. Hem de iki tane. Yani iki tane kapı yeri niye açayım yani iki tane. Yapmayacaksam. Mantık da var. Neyse. Şimdi arkadaşlar kendimize bir charcoal yapalım. Şöyle şunu alacağım. Bunu koyacağım.
Şunları koyalım arkadaşlar. Bekleyelim. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane torç yapacağım. İnek mi öyle mi korkutuyorsun? Korkuyorum. Şimdi şöyle şöyle kapının önüne bir sur açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi birazcık ses yapılmış olabilir. Hemen bir küçük bir diyalog geçti aramızda. Şöyle hemen kazalım şurayı da. Şöyle küreği de bitirdik arkadaşlar. Elimizle kazalım o zaman. Şuradan da bir giriş yeri olsun. Güzel oldu arkadaşlar. Yani burada yaratıcılığımızı konuşturduk. Evet arkadaşlar. O zaman bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki Minecraft Survival serilerinde bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyeyim ben. Kısaca videoyu da çok uzattım, o zaman bitirelim. Yani, yani bitireceğim zaten, yani siz de biliyorsunuz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.